İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün Fatih'teki tarihi binasındayız ve sabah saatlerinde e, Sayın İl Milli Eğitim Müdürü Levent Yazıcı'nın ev sahipliğinde bir basın buluşması oldu. Yarı yıl değerlendirmesi, eğitim öğretim yılının birinci yılı ve ikinci yılı değerlendirmesi yapıldı ve şimdi sözü fazla uzatmayalım, yanımızda çok değerli bir konuğumuz İstanbul İl Milli Eğitim Müdürü Sayın Levent Yazıcı var. Efendim, öncelikle tekrardan teşekkürler ev sahipliğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Ee, malum birinci dönemi değerlendirdik hep beraber aslında. Birinci dönem beş Eylül'de başlamıştı. Öğretmenlerimizin okullarımızda olmasıyla beraber, uyum eğitimlerimizle beraber çok iyi bir yıla başladık aslında iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında. Çünkü hazırlıklarına daha okullar kapanır kapanmaz Haziran ayında başlamıştık. Bizzat Sayın Bakanımız Haliç Kongre Merkezi'nde bütün okul müdürlerimiz ve il ilçe yöneticilerimiz, müfettişlerimizle Sayın Valimizin tabii eşliğinde birlikte başlamıştık. İstanbul'daki bütün ihtiyaçlarımız masaya yatırılmış ve hem yeni yatırım, bakım, onarım ve diğer ihtiyaçlarımız, donatım ihtiyaçlarımız ele alınmış ve hızla yaz dönemi boyunca bunlar giderilmişti. Ee, hemen tabii akabinde bir Eylül'de İstanbul'umuza yirmi, on, yirmi bin öğretmenin on bin tanesi atandı. Böylece çok daha güçlü ve hazır bir başlangıç yapmıştık. Salgın koşullarının etkilerinin azalmasıyla da beraber e, okullarımıza hiç ara vermeden e, mevsim koşulları da çok uygun devam etmişti. Herhangi bir sorun yaşamadan öğretmenlerimizin emekleri, ailelerimizin e, beraber destekleriyle çok güzel bir dönem geçirdik.
Harika. Birinci e, yarı yıl gerçekten dolu dizgin, keyifle geçti. E, salgının e, eskisi kadar etkili olmadığı, anne babaların daha huzurla çocuklarını okula gönderdiği bir dönemdi. E, şimdi yirmi Ocak'ta çocuklar yarı yıl karnesini aldı, tatile çıktı, ara sömestri hala devam ediyorlar. Kış okulları devam ediyor değil mi efendim şu an?
Evet, o da yine ilk defa e, bakanlığımızın çok önemli bir uygulamasıydı. Kış okulunda çocuklarımızın tabii anne babalarıyla nitelikli zaman geçirmesini çok önemsiyoruz. Yani dinlenerek, öğrenerek, e, aileleriyle birlikte eğlenerek de geçirmelerini çok önemsiyoruz. Ama beraberinde de onlara çok önemli bir seçenek olarak kış okulları sunuldu. E, bilim, kültür, yabancı dil ve matematik e, alanlarında çok yönlü eğitimler verildi. Mesela bilim sanat merkezlerimizde öğrencilerimiz Japonca e, öğrenmeye başladılar. E, İngilizcenin yanı sıra işte matematiğin, e, robotik kodlamanın, yazılımın, e, dramanın yanı sıra e, görsel sanatlar ve müzik gibi alanlarda da yani öğrencimizin ihtiyaç duyduğu, e, öğrenmesini ateşleyen her alanda atölyeler kuruldu. Ve öğrencilerimiz malum yine e, Sayın Bakanımızın öncülüğünde Türkiye genelinde bütün ilçelerimize bilim sanat merkezleri yaygınlaştırılıyor. İstanbul'umuzda da bu tamamlanmıştı hep beraber yine bakanımızın desteğiyle. Buralarda e, öğrencilerimiz için bu imkanlar da sunulmuş oldu yine.
Çok harika gerçekten. Şimdi altı Şubat'ta az kaldı, sayılı günler kaldı. Çocuklar belki biraz mutsuz ama okullarını ve öğretmenlerinin sıralarını çok özlediler.
altı Şubat'ta eğitim öğretim yılının ikinci yarısı başlıyor. Ee, İstanbul İl Millî Eğitim Müdürlüğü olarak tabii ki hazır hazırsınız ama e, yeni bir gelişme olarak e, neler yapılacak? Özellikle okul öncesi için bir ücretsiz yemek programı var sanırım. Onun detaylarını sizden alalım.
Çok teşekkür ederim. O da çok önemli bir uygulama. Okul öncesindeki bütün öğrencilerimize ücretsiz yemek imkanı sunulacak olması çok önemliydi. Burada malum okul öncesinde öğrencilerimizin yemek saatleri de eğitimin içeriğinde. Böylece öğrencilerimize sağlıklı beslenmenin kazandırılması açısından da bir yaşam alışkanlığına dönüştürülmesi açısından da çok değerli. Böylece bin sekiz yüz yetmiş tane merkezde öğrencilerimize yüz seksen sekiz bin, yüz doksan bin öğrencimize yemek hizmeti sunulacak. Gerek e, imkanı olan hazırlama ve mutfak imkanı olan okullarımıza bizzat bütçeleri aktarılıyor. Bir yandan da diğer okullarımız açısından da meslek okulları ve öğretmen evleri aracılığıyla bu yemeklerin hazırlanması ve sunulması sağlanıyor. Diğer yandan da bunu sunumunda çalışacak ve süreci yönetecek bütün meslektaşlarımız ve personelimiz için de e, hayat boyu öğrenme kapsamında yine eğitim faaliyetleri düzenleniyor. Beraberinde bundan tabii velilerimiz de yararlanabilecekler. Öğrencilerimiz için de ayrı bir modül programı içerisinde bu eğitimler sürdürülmüş olacak.
Harika, o meslek lisesi öğrencileri için aşçılık okuyan, e, yemek teknikleri okuyan öğrenciler için de ayrı bir tecrübe olacak. E, ürettikleri yemekler aslında geleceğe ışık tutacak bir nevi. Okul öncesi eğitimi çok önemli hocam. E, şunu da sizi bulmuşken o zaman soralım. altı Şubat'ta biz de öğretmenlerin, öğrencilerin heyecanına ortak olacağız ama daha tatil devam ediyor. Bugün salı, daha beş altı gün daha var. Hafta sonu da araya giriyor. E, son olarak artık Ee, okul başlamadan son taktikler, e, neler söylersiniz öğrencilere, annelere, babalara, nasıl geçirsinler şu beş altı günü?
Çok teşekkür ediyorum. Tabii e, birlikte olmak çok önemli. Bence e, bu imkan e, birlikte zaman geçirebilme, anne, baba ve ailenin bütün fertlerinin birlikte olması, aile bizim toplumumuzun çok temel bir unsuru. E, o nedenle e, ailenin hep birlikte kıymetini çok daha fazla bilmemiz lazım. Bu bağlamda da öğrencilerimizin aileleriyle bu nitelikli zaman geçirmelerini, bizzat çocuğumuza ayrılan zaman dilimlerinin olmasını çok önemsiyoruz. Ee, öğrencimize bizzat ayrılan zaman dilimleri aslında onun gelişimini de aile bağlarının kuvvetlenmesinde çok önemli oranda mutlaka etkiliyor. Öğrencilerimiz hem dinlenerek hem araştırarak hem okuyarak birçok belki etkinliğin içerisinde bulunarak e, tatillerini geçiriyorlar. İfade ettiğimiz gibi e, kış okulları da onların öğrenme heyecanının diri tutulmasında ve farklı alanlarda öğrenmesinde, yani okul öğrenmesinin dışında ilgi duyduğu farklı atölyelerde öğrenmesi için çok iyi bir imkan. Bir yandan da aslında eksik öğrenmelerinde ihtiyaç duyduğu alanlarda da öğrenme imkanı sağlaması açısından da çok önemli. Bence bunu sürdürmeliler. Yani bir yandan E, sağlıklarını ihmal etmeden e, nitelikli zaman geçirmeliler, eğlenmeli ve öğrenmeyi hep sürdürmeliler diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler efendim. Sağ olun aktardıklarınız için. İstanbul İl Milli Eğitim Müdürü Sayın Levent Yazıcı konuğumuzdu. Hem birinci yılı değerlendirdi, ikinci yılda yapılacak özellikle okul öncesi ücretsiz yemek projesinin detaylarını verdi ve son olarak da tabii ki hem kış okulundan bahsetti hem de artık okullar altı Şubat'ta açılıyor biliyorsunuz. Öğrencilere, annelere, babalara taktikler verdi. Biz de çok kısa şunu söyleyelim. Özellikle yarı yıl tatilinde çocuklar biraz uyku düzenini aksatmış olabilir, geç yatmış olabilir. Bu hafta okula adapte olabilmeleri için biraz daha erken yatmaya özen göstersin diyelim ve sözü İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden tekrar merkez stüdyolarına bırakalım.